Şimdi gelelim Tebük Savaşı'nda ben nasıl geri kaldım? Hepimiz zaman zaman geri kalıyoruz. Öyle değil mi? Bazen nefsimiz bizi oyalıyor, sohbetten geri kalıyoruz. Aman yıllardır gittik gittik de ne oldu yani? Şu soğukta bu haftada gitmeyi vereyim diyoruz. Müezzin efendi camiden çağırıyor. Ya çok soğuk, evde kılsam sanki kafama mı vuracaklar, ne olacakmış diyoruz, geri kalıyoruz. Allah'ın rızasının nerede olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bir Müslüman yeryüzünde rızayı ilahi için amel araştıran insandır. Hiçbir ameli küçük görmez. Hiçbir gönlü küçük görmez. Hiç bilemez. Bazen cennet bir insanın size Allah razı olsun demesiyledir. Büyük büyük ameller yapar insan sadece bir kediye yem verivermekledir. Allah Teala ameller içerisinde rızasını gizledi ki insanlar bir şeye odaklanmasınlar. Güzelce rızamı her yerde arasınlar diye.